Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Sektördeki trend firmaları çekmeye tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün İzmir Aliağa Yeni Sanayi Sitesi'nde bulunan İzmer Mercedes Özel Bakım Servisindeyiz. Yanımızda firma sahibimiz Mert Bey var. Mert Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Mert Bey, nasıl başladınız? Nerelerden bugünlere geldiniz? İzleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Olur. Ee, biz buraya <clears throat> yetkili serviste, Mercedes'in fabrikasında, ondan sonra çıraklığımız oralarda geçti. İzmir Egemer, Mercedes-Benz, Mengerler. O gibi yerlerde yetiştik. Tabii okul okumadık. on yaşında, on iki yaşında başladık bu mesleğe. Ee, on beş yıla yakın bu meslek içindeyiz. Ee, çıraklığımız, kalfamız sürekli bu bölgelerde geçti. Bu bölgelerde hizmet verdik Ege bölgesinde sürekli.
Yani bir e, araca baktığınızda aslında onun e, hangi arızası olduğunu anlayabilecek seviyedesiniz, değil mi?
Evet.
Yani usta çırak ilişkisiyle bugünlere geldiniz, yetiştiniz.
Evet. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, bir araç bizim buraya girdiği zaman, e, baktığımız zaman elektrik, elektronik vesaire, kaporta, boya, mekanik, her türlü arızasının anlaşıldığı ve tespit edildiği oldu yani.
Evet. Peki e, hangi tür araçlara hizmet vermekteyiz? E, Mercedes özel servisiyiz ama e, Mercedes'in de binek aracı var, işte ağır vasıtası var. Siz genelde hangi araçlara hizmet veriyorsunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bizim <clears throat> taksi grubu yok. Mercedes'te sadece bizde ticari araçlar, ağır vasıta kamyon grubu, ondan sonra harfiyat serisi Mercedes'in. Ya sürekli ticari araç, ağır vasıta Mercedes. E çünkü taksilere biz yetişemiyoruz. Ee, zaten kamyon grubu oldukça fazla bu bölgede. Yani yaygın bir şey. Ondan dolayı sadece ağır vasıtayı tercih ediyoruz.
Peki e, bir araç buraya arızasıyla geldiğinde ve farklı bir arıza çıktığında da diğer ustalarımız size mutlaka yardım ediyorlar, değil mi? Burada üç ortak işletiyorsunuz burayı.
Evet. Ee, şimdi e, şöyle söyleyeyim. Burayı tek ortak ben, buranın asıl sahibi benim. Ee, yanımda iki tane daha çalışanım var burada. Üç kişiyiz normalde. Ee, elektrik, mekanikçi. Ee, şu an zaten onlar burada yok. Yoldalar. Bakım servisindeler ondan sonra. Yani üç kişi burayı geçindirip gidiyoruz. Ha, ileride daha büyük yerlere, daha büyük hizmet vereceğiz. Yani kısaca bunu diyebilirim.
Peki işleyişimizden bahsedelim biraz. Ee, siz e, burada disiplinle çalışıyorsunuz.
Evet.
Ee, bozulan bir aracı e, gidip yoldan alabiliyor musunuz? Yani bir ilk yardım servisiniz var mı bu noktada?
Var. İlk yar İlk yardım servisimiz var.
Yol yardım servisiniz var mı?
İlk önce zaten araç bizim web sitemiz var. Web sitemizden bizi numaramızı buluyor ve bize dönüş yapıyor. Aracındaki arıza, arıza tespiti Hakkında bilgi alıyoruz. Ona göre buradan yola çıkıyoruz. Aracın arızasını yolda giderip giderebileceğimiz bir şey varsa yolda giderebiliyoruz. Yoksa buraya çekiciyle ya da buraya çekicimiz de var zaten. Çekici kasko şey sayesinde buraya çekilmesi sağlıyoruz. Ondan sonra gerekli arıza tespitleri kontrol edilir, yapılır. Ondan sonra araç ve şoförü, araç sahibi memnun bir şekilde buradan çıkış sağlar. Gonca Hanım, şimdi bizim buraya araç girdiği zaman e, A'dan Z'ye diye bir bölüm var. Mesela araç buraya kaportasından, boyasından, elektriğinden, mekanik olarak her şeyin, daha önce söylediğim gibi zaten her şeyi e, bakımları yapılıp şekilde çıkıyor. Yani parça parça değil de frenlere başka bir yerde, e, boyası başka bir yerde olmaktansızın zaten müşterimiz bizi bu yönden tercih ediyor çoğunlukla. Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden çok önemli. E, bizim buraya geldiği zaman araç arıza için iş takip formları var bizim. Aracın şikayeti, müşterinin şikayeti, ondan sonra onları yazılır ve onun giderildiği harici başka bir arıza bulduğumuz zaman söylenir. Araç sahiplerine şikayetlerine şu kadar şöyle şöyle ekstra sıkıntı çıktı diye vesaire vesaire yapılır ve araç memnun bir şekilde çıkar buradan araç sahibiyle birlikte.
Yani aslında o kadar güvenilir bir yer ki burası.
Evet.
Anahtarını size bırakıp gerçekten sıfır kilometre gibi aracını sizden teslim alıp gönül rahatlığıyla gidebilir.
Evet. Yani tabii bizim burası <clears throat> çoğunlukla zaten hep aile şirketi gibi. Ee, arkamda gördüğünüz şirket mesela çok büyük şirketlerden birisi. Aracıları bırakır, güvenilir. Yani yetkili servis neyse birebir zaten burası da aynı.
Mert Bey, çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler verdiniz bizlere. Son olarak iletişim bilgilerinizi. Mert Bey, çok değerli bilgiler paylaştınız bizlerle. Çok teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii. Aliağa Samurlu Mahallesi, Aliağa Yeni Sanayi Sitesi, bin iki yüz kırk üç Sokak, on iki E, beş yüz elli iki yedi yüz seksen beş seksen üç on dokuz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sektörel çekimlere hız kesmeden devam edeceğiz. Siz de bir aile şirketi olan İzmer Mercedes Özel Bakım Servisini her zaman tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.